Ağlayacak diyorum.
Şaşırttın.
Ağlayacaksın. Her türlü gelin diye.
Kına.
Ağlayacağım. Deli oyuncakları.
Yetişiyor tekrar.
Şerefsiz! Aa! Sikerim. Ne oldu lan?
Falan.
Aç gözünü.
Ya hiç komik değil.
Göz.
Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldin. Niye girişimle dalga geçiyorsun?
Çünkü giremiyorsun.
Ay gerçekten beni şaşırttın.
Arkadaşlar o günün kanalına hoş geldiniz. Kendisi pek giriş yapamaz.
Arkadaşlar bugün yanımda canım arkadaşım Gizem var. Gizem çok ama çok iyi bir make-up artist. Çünkü benim arkadaşım.
Ben de hiçbir alakası yok arkadaşlar. Tamamen onun arkadaşı olmamla alakalı bir şey.
<laughs> Yeteneklerini o kadar içe saydım ki şu an.
İmkansız. Hani o sertifikalar falan filan, freelance'ler çöp.
Aynen. Benimle arkadaş olunca otomatikman direkt aa ne oluyor lan, bir yetenek geliyor. Böyle direkt yeteneklerinizi ortaya çıkarıyorsunuz.
CV o günü yazıyorum. Diyorum ki arayabilirsiniz o günü. Onaylarsınız öyle işe alın beni.
Yani böyle özelliklerim var. <laughs>
Narsist pislik. <laughs>
Şaşırttın. Bu açıklamayı yapmak istiyorum. Bu Halloween'le alakalı bir video. Fakat bak altını çizerek söylüyorum. Halloween'le alakalı bir video yapmam demek Halloween'e inandığım veya bunu kutladığım anlamına gelmiyor. Bununla alakalı bir içerik yapabiliriz diye düşündüm ve bu yüzden bu videoyu çekiyorum. O yüzden lütfen bununla alakalı görüşleriniz varsa tekrardan düşünüp o şekilde yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu arada Gizem'in de bir YouTube kanalı var. Onun linkini de aşağıya bırakmış olacağım. Eğer kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın.
Abone olun. Millet götünü görecek.
Aa.
Biraz edepli ol.
Tamam.
Burada belli etme. Tamam, okey. Tamam, al yazmadım. Hadi.
Bu arada bunu yaparken, neyi yaparken yapacağım şeyi söylemedim ki. Yine kendimi şaşırttım.
Evet.
Can Gizem'le oturuyorum. Makyajdan oradan buradan plastik makyajdan konu. Malum Halloween de geliyor. Acaba dedim bununla alakalı bir video mu yapsam falan filan derken keşke dedi bana bıraksan da senin suratına korkularını yansıtabilsem bir sen dedi.
Aynen öyle dedi.
Ben dedim ki ne yapabilirsin lan sen? O da sadece bana bırak. Eğer böyle bir şey var mısın yok musun kardeşim dedi. Ben de varım.
Kaş.
Hadi yap. Şu an bana bir makyaj yapacakmış kendisi. Korkularım makyajımı seçecekmiş. Acaba benim ne korkum var onu anlamıyorum. Kendi makyajını falan mı yapacaksın? <laughs>
<laughs> Bitch please.
Görünce ne olacağım ki? Aa korktum güzel falan mı olacağım yani?
Çocukluğuna bakalım o gün neler var.
Bak şerefsizlik yapma, abartma da. Ne?
Şerefsiz de ben. Bak kalbim çıt, gözyaşım pıt. Benim sinirlerimi bozma.
Kalbi çıt, gözyaşı pıt. Okey.
Ama öyle kendime bakayım nasıl oluyor, nasıl gidiyor falan, o dümenlere hiç girme. Burada yemezler. Önce ben şu aynayı falan bir toparlayayım.
Cin makyajı falan mı yapacaksın? Tövbe yarabbim.
Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah.
Aynaları falan etrafta bir yansıma mansıma bir şey var mı bakıyorum.
Yani yok şu an. İyice bak.
Falandır filandır.
Şu fayanstan da görmem herhalde.
Bunu da ağlatacağım seni. Ağlayacak. Bak ağlayacak diyorum ya.
Okey, ağlarım.
Hep böyle yapıyorsun abi.
Ağlarım. <laughs> Ağladım ya. Şaşırttın. Gerçek. Bu arada bunu yaparken de insanları korkuttukları bu TikTok'ta olan kamera şakaları var. Onları izleyeceğiz.
Ama çok yakışıklı değil mi? Bakar mısınız surata? 5 dakika 10 dakika sonra ağlayacaksın. Şimdi öncelikle arkadaşlar evde yapmış olduğum <laughs> Scarvex olarak geçiyor bu. Ben FX makyajcısı değilim bu arada. Hani bunların özel eğitimleri alınıyor. Ben beauty makyajım. Genelde güzel olan her şeyi severim. Gelindir, düğündür, kınadır, like this, bitch, like this.
Ya, gelindir, düğündür, kınadır derken kendimi kına.
LCD, ŞT'yi her türlü gelindir. İlgi alanım pek değil FX makyaj ama bir tanecik arkadaşımı ağlatmak benim görevim olduğu için çok kolay bir şey. Dünyanın parasını vermeyin. Vermeyin. <laughs> Şey mesaj atıyormuş. <laughs> Allah'ın belası karı. Önümüzü ne kesiyorsun? Şimdi sen bunu diyorsun ki neden yaptın evde?
Evet.
Unla şekerle onunla bunu niye yaptın?
Sanki fırına atsak kek yapacakmış, yanında çay demleyecekmişim gibi görünüyor.
Şöyle göstereyim, gözüküyor mu şöyle?
Görünüyor. Anladığım kadarıyla onu cildime süreceksin.
Evet, onu bebeksi cildine sürüp
Gitmeye başladım ve şaşırıyorum.
normalde bunu spatula ile yapabilirsiniz ama şu an spatula kullanabilirsiniz ama şu an elimde bir kaşık var.
Spatula.
Kaşığın ucuyla
Kaçtık. Yalnız şu an elimde bir kaçtık var.
Ne videosu izleyeceksin?
Dedim ya az önce 100 kere.
Aa, dinlemedim seni.
Bak böyle insanlara iyi oluyor. Neden? Kafanı telefondan bir kaldır ilk önce. Kafasını telefondan kaldırma insandan nefret ediyorum bu arada. Benim arkadaşlarım da var böyle. Yazık korkutacağım ve dibine kadar geldi adam.
Ya Ogün şimdi sen de otururken telefondan başını kaldırmıyorsun. Sonra herkes telefonu bırakıyor. Diyorsun ki arkadaşlar telefonda çok oynuyorsunuz falan.
Ay ben hiçbir zaman öyle bir şey yapmam.
Ay kür ya.
İnanmıyorum sana.
Üf.
Şaşırttım. Bu tam Paris'in bana yapacağı bir şey işte. Ah yavrum nasıl korktu ya. Hayaletin görüntüsünü niye çarşaflı hayal ediyorsunuz? Ben onu anlamıyorum. Ben hiç böyle bir şeyden korkmazdım. Dip donması sıçıyormuş. Bir şey çıkarsa adamın amel defteri kapı. Bak benim böyle bir şey başıma gelecek eğer bir şey çıkarsa. Abartma çüş.
Yok artık.
Adama füze atsaydınız abi yuh.
Millet. Ay düşünsene Pierre Loti'ye çıkıyorsun.
Korkut.
<laughs> Mezarlıkta.
Ay korkutmaya geçtim suratına bir şey atıyor böyle puf diye, çüş artık o kadar değil.
Evet. Sen çok korkarsın değil mi suratına bir şey olsa?
Evet korkarım. Sen sanki çok sinirlisin. Aa suratım yarıldı. Olacağını düşünmüyorum. Aha yukarıda bir şey var. O üstlerine atlarsa var ya bak. Alır bıçağı.
Yani korkuda bak böyle bir şey geçse sen ne yaparsın biliyor musun?
Oh my god.
Ha, oh my god yaparsın.
Aman tanrım.
Olduğun yerde kapanır, Yasin okumaya başlarsın. Bak şimdi dur. Bak.
Allah belanı.
Örümcek gibi abi. Hızlı hızlı geçiyor bir de. Nasıl çalıştın bunu, bu repertuarı? Onu da çok merak ettim şu an. Şaşırttın. Ay.
Hello? Hello diyor. Ha, o da cevap verecek.
Kusura bakmayın. <laughs> Ben sizi korkutacaktım da falan mı diyecek yani.
Wow, what a girl. Geldi.
Ne o? Arkasından mı koştun?
Evet.
Şimdi yolda böyle bir şey göreceğim. Ben arabayı durdurup inmem. Sen iner misin?
İnerim.
Ay nasıl şerefsizsin. Bak nasıl şu an al böyle inersin, böyle kaçarsın işte falan.
İnmeyeceğimi bunu dünya alem biliyor. Sen de biliyorsun. Tükürür kaçarım. <laughs>
<laughs> Falan mı?
Şerefsiz!
Tekinsiz bir yere ben gece gitmezdim. Senin evine benziyor bak.
<laughs>
O nasıl oldu? Siktir salak. Bu arada sen palyaçolardan korkar mısın?
Ya pek haz almıyorum kendilerinden. Asla eğlenip güldüğümü hatırlamıyorum.
Ben de hiç eğlenip gülmem de işte görünce böyle korkmam.
Ve genelde korku filmlerinde oluyor bence yani.
Mesela itten de hiç korkmadım.
Ya ben hoşuma gitti yani. Böyle bir ırsıldım yani.
Şaşırttın. Irsıldın.
Irsıldım.
Okey.
İnşallah seni şöyle bir gün el birliğiyle böyle bir altına sıçtırırız da sen görürsün.
Hı. <laughs>
Seni viral yapacağım. Sen nereden
Sen nereden biliyorsun lan?
<laughs> İtin repliği. Hayır şey bu, Annabella'nın repliği.
Evet.
Vardı ya bir deli oyuncak karı. <laughs>
Deli oyuncak karı ne ya? <laughs>
Ama böyle bir şey olsa altına sıçarsın evde.
Ya.
Ya değil mi?
Bir kere ben evimde, şöyle bir durum da söz konusu bu arada. Benim evimde içeri gireceğim de şöyle köşede bir bebek duracak, ben böyle hayatıma devam edeceğim. Kimse bunu yemez. Bir de eve girer girmez bu ne lan falan diye bir şaşırman gerekiyor yani.
Ama bir şey söyle.
Salak böyle bir şey olsa altına sıçarsın. Sen eve girdiğinde beni düşünsene böyle durduğumu, sanki her gün evimde böyle duruyorum.
<laughs>
<laughs> Sen var ya <laughs> diye çıkıp tekrar yani tekrar kaçarsın.
Şerefsiz! İç kulu vallahi Leyla.
O yüzden inandırıcı değil yani. Evinde böyle bir şey yok. Ama geliyor yanına oturuyor böyle. Takılıyor yani, çok saçma.
Var ya töre gelini.
Ne?
Töre gelin kostümlü.
Evet.
O var mıydı?
Sıla tokası da takmış.
Ha? <laughs> Evet, Sıla tokası.
Yoktu işte.
Sıla tokası vardı bir, hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum.
Shakira kemeri vardı.
Evet.
Ay ne ağır zamanlardan geçmişiz ya. Shakira kemeri ne?
Çok takardın, çok severdin.
Severdim.
Sıla tokaları takardın.
Hoşuma giderdi.
Evet.
Tabii. <laughs> Ay inanmıyorum, karıyı görmedi.
Bak hala fark etmiyor. Hiç bok da olmayacak.
Töre gelini görmedi hala.
Bak hala bakıyor. Ya fake mesela. Bunun fake olduğunu ben direkt anlıyorum abi.
Yalnız kadının evinde porselen bebek koleksiyonu var herhalde.
Tamam var da sağdaki porselen beğebeğe benzemiyor yani. Aynen aynen. Aynen. Aa! Sikerim lan bunu, bu ne amına? Çok fena, çok sinirlendim şu an ya.
Ne oldu lan? Korkmuyordun hani? Arkadaşlar ben size söyledim, bu korku yerinde tek kalamıyor ya.
Ben tek yaşıyorum yalnız, <laughs> farkındaysan.
Sen tek yaşıyor, tek kalamıyorsun.
Bunu diğer videoda söyledim. Pat diye çıkan şeylerden korkarım.
Allah delireceğim.
Sen şu an arkana baktığın için, arkamda şu an benim de böyle cin düğünü olsa ben de korkmam. <laughs> Sen korkarsın. Zekalı.
Ay kınayı getiren ey dur.
Sonunda bu yapılmaz ya. Ayağın kayar, bir şey olur. Onun yemin ederim diye beyni pekmezi akar yani.
Ölme garantili. Ölme garantili. Baksana çocuk düşebilirdi yani.
Abi şu kafasını da vurabilirdi.
Götünü kırabilirdi yani.
Ben asla böyle bir şey yapmam.
Ay.
Bir telefonu yüksek bir yerde elinde bir insana bir şey yapmam. Bir de koşu bandında olan bir insana bir şey yapmam. Çünkü telefonu düşebilir. Diğerinde de beynini patlatabilir.
Çünkü çok insancıl bir insan. Acayip düşünür insanları.
Aa, şaşırttın. İnsancıl olmadığım neyimi gördün lan?
Şaşırtmadı. I'm just thinking about it. <laughs> Hadi söylemeyeceğim. Hadi seyircilerine yazık hadi.
Aynen, aynen.
Hadi.
Kesin aynen ondandır. Evet, şimdi yüzüme hissedebildiğim kadarıyla tamamına bir şey sürdü. Şunu, nişastayla yaptığı şeyi artık yani ne boksa. Şimdi de bunu sürecekmiş. Bu ne?
Transparan pudra. Çat. Sen şu an çok şey görüyorsun ama. Magical bir şey yok mu?
Var.
<laughs>
Aynen. David Copperfield mübarek.
Bağcıları dişim.
Anam bırak. Ne yapıyorsun şu an gerçekten? Niye sürdün öyle bir şeyi?
Oturması lazım çünkü güzelliğine.
Kan falan mı süreceksin? Kandan ben hiç korkmam bu arada, öyle bir şey yapacaksın.
Kan mı? <laughs> Bebeğim bu kadar kolay olmuyor.
Yüzünde erimesin <laughs> amk.
Yüzü akıyormuş. <laughs>
Ve sen böyle gülüyormuşsun. Abi de az önce diyorsunuz değil mi? Ben kötü niyetimden falan bahsetti işte falan. Abi görebiliyorsunuz değil mi? Kim iyi niyetli kim kötü. Söyleme bence gerek yok. Bitlisli Belkıs'a benzedim yemin ederim. Ne yapıyorsun ya? Bu ne abi? 10 kilo şey sürdün. Bu ne?
Susar mısın? Ay ben burada sanat yapıyorum. Ne karışıyorsun? Belki de seni drag queen yapacağım.
Beni bulursan yaparsın.
<laughs> Siliyormuş her şeyimi. Engelle. Allah'ın belası karı. Yolda görürsen yüzüne tüküreceğim.
Yolda seni görüyorum. Aa, ne haber kız? <laughs> Falan.
Şerefsiz.
Ya.
Geçmişimi mi sileceksin onunla?
Senin geçmişini bunu silemem ki.
Neyle silebilirsin? Kaslak seç.
İspirtoyla. Olsun. Reklamın iyisi kötüsü olmaz aşko. Devam et. Kötü yol düşüyormuş bundan sonraki videoda. <laughs> Neydi o sitenin adı?
OnlyFans.
Arkadaşlar OnlyFans'te başlamaya çalışıyorum.
Ya OnlyFans'i de şey yapma, kötü yol sitesi olarak tanıtman.
<laughs>
Var ya kötü yol sitesi. Hangisi OnlyFans?
Kötü yol sitesi var ya. <laughs> Hayır ya, açsın abi. Millet.
Manyak mısın sen? Açıp ne yapacaksın? Sana göre de zaten maşallah ben böyle <laughs> açayım. Sokakta bayağı her şey gelen geçen her bok yapsın.
Ne var ya? Aman öf sen de. Deyip <laughs> benim bir senelik ilişkimin olması.
İlişkin olması ve benim olmaması ve buna şaşırman ve utanman ve kameraya bakamaman.
Tamam üzülme bu kadar. Üzülme üzülme bu kadar. OnlyFans. Bak seni kurtaracak tek şey.
OnlyFans değil. OnlyFans değil.
Ne?
Kötü yol.
Kötü yol sitesi. <laughs> Ya sen çok manyaksın ama.
<laughs> Evet ya.
<laughs> Ay ne kadar değişik çocuksun. Evet o.
Aynen ya.
<laughs> Çok komik, siktir git hadi.
<laughs> Kesinlikle. <laughs> Niye böyle bir şey? Manyak mısın sen? Gerçekten ruh hastası ya. Makyaj yaparken bana bakarken sürekli bak böyle. Allah'ın belası.
<laughs>
Tipini Allah mala bak ya. Allah'ım neler yaratıyorsun ya. Oku oku bela. O belaların hepsi döner dolaşır insanın kendini bulurmuş.
Döner doluşur.
Bu gözler inşallah görür de onları.
Döner doluşur.
Oh my fucking shit.
Ya gel ya. Bıyığım gel. <laughs>
Bir bıyığım kalmıştı zaten amk. Çüş artık.
Dabbetül arz.
Böyle yani <laughs> aynen.
<laughs>
Bu, o adam striptiz yapmaya başladı. Yani bak şöyle. Falan.
Ay yavaş.
Hayır, adam taklidini yapmak istemiştim. Şaşırttığım şu an enerjik bir şekilde videoda çekemiyorum.
Ama için...
Buna göre böyle yapacağım bak. Aa adama bak direğe çıktı.
Aa komik, korkunç, aa bok.
<laughs> Aa gör bak bak.
Konuşma. Şöyle. Kendini bana bırak, sakin ol. Ben senin sonuçta en yakın, en güvenebileceğin insan değil miyim?
Hayır. <laughs> Kimse bundan benim haberim var mı?
<laughs> Sana kim güvenir? Evet arkadaşlar, makyajımız bitti. Şu an hala görmüyorsun.
Yalnız yaparken bazı şeyler düşündüm. O hiç aklıma gelmemişti.
Ama aklına gelmeyecek bir şeydi zaten.
Aklıma gelmeyecek bir şeydi zaten de
Ne yapacaktım? Seni balak yapacak halim yoktu.
yaparkenki tekniğinden dolayı aklıma şu an bir şey geldi ve aşırı gerginim. Umarım öyle bir şey yapmamışsındır çünkü bu Dalga geçmek var çünkü bu bir hastalık biliyorsun. Korktuğumu biliyorsun ama hastalık dedim sana. İnşallah umarım onu yapmamışsındır. Tekniğinden anladım ama hep böyle yok. Bana diyor ki salak. Yok yok aşkım ya, korkacağım bir şey değil. Öyle olmaktan utandığın bir şey hep genellikle. Yapıyor bana.
Yalnız şu an ekranda gördüğünüz binde biri falan gerçekten.
Tipime bak.
Şimdi birazdan aynen tutacağım. Ağlamam dedi yok falan filan bir şeyler söyledi.
<laughs> Lütfen bak. Çok aşırı geriliyorum. Yapmadığını söyle. Çıkacak bir şey mi bu hemen? Lütfen. <laughs>
Bilmiyorum.
Vallahi bak ömrü billah konuşma.
Bir şey söyleyeceğim ama gerçekten başta çok samimi bir şey söyleyeceğim. Ne bekliyordun ki acaba?
Gerizekalı mısın? Ben ne beklediğimi bilmediğim için zaten çekiyorum. Korkacağım bir şey dedim. Bu hastalık. Çünkü baktı şöyle böyle şeyler yaptım bak.
<laughs>
Ay Gizem ya.
Bir arkadaşlığımın daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Ay.
Hayır, belki başka bir şey. O aklına gelen bir şey değil belki.
İnşallah öyledir Gizem.
Ben de görmüyorum şu an ama. Yani.
Hadi göster tamam.
Ben de küsmeyeceğim söz ver. Ama bak bu video.
Aa, ya. Salak! Ben senin hastalığınla dalga geçsem hoş olur mu?
Tamam, al bak, hazır mısın?
Hazırım.
Yok musun? Kapat gözünü. Önce bir gözünü kapat, tamam mı? Dur. Açma. Aç gözünü.
Gizem! Ne yapacağım ya? Of! Abi manyak mısın? Bu ne? Ne yapacağım ben böyle? Ya Gizem hiç komik değil. Gerçekten hiç komik değil yalnız.
Ya ama o gün.
Vallahi komik değil. Nasıl o gün ya? Of!
Bu arada yaptığım makyajın şeyi Trifobanya mıydı?
Gizem ya manyak manyak iş yapıyor.
Böyle delikli her şeyden korkma fobisi.
Abi bir de gülüyorsun manyak manyak gülüp niye anlatıyorsun? Çıkarsana şunu, ciddiyim şu an Gizem. Gerçekten kötü hissediyorum ya. Gizem hiç komik değilsin şu an gerçekten.
En büyük fobisi bu. Otururken söylemiştim.
Şu an hiç komik değilsin abi. Gerçekten hiç komik değilsin.
Otururken söylemişti en büyük fobim bu diye.
Şunu çıkarır mısın abi?
Tamam, oradan çıkartamam.
Abi şunu çıkarır mısın? Tamam kapat. Tam kapanışı yaparız.
Buraya gelmen gerekiyor.
Çıkar.
Biraz daha dursaydı ben.
Gizem durup ne yapacağım? Düğüne mi gideceğim böyle? Sil şunu ya. Gizem gerçekten hiç hoş değil gerçekten.
<laughs> Goşuk o gün.
Gizem çıkıyor mu?
Çıkıyor. Yok, yüzüm de delinmiş.
Gizem kalır malır bir de boya bu yani. Vallahi öyle dolaşamam. Yemin ederim gözlerime iğneler sokarım yani bak.
Tehdide bak.
Hiç komik değil.
Çünkü fobilerden konuşuyoruz. Ben sana tabii ki de nan makyajı ve hani şey yapmayacağım yani.
Gizem okey de ben tripofobi yapacağını da düşünmedim yani.
Joker yapmayacağım sana.
Joker'den de korkan zaten gitsin kendi şuna atsın yani.
Ama zaten sen basit bir insan değilsin ki hayatım, o yüzden. Şey yapma.
Bu kadar. 2 dakika güzelliğini bozduk diye deliriyorsun o gün.
Aynen, kesin ondan delirdim. Şu an biraz daha iyiyim. En azından şu iğrenç görüntü gitti. Bu böyle mi çıkacak? Gizem gülme abi, söyle. Nasıl çıkacak söyle. Allah Allah.
Kaşık.
Kaşıkla mı sıyıracaksın?
Evet.
Devam edeceğim.
Tamam. Kaşıkla. Ah. Ah. Çok güzel oldu. Tamam. Öyle daha rahat değil mi?
Evet. Ulan bir git bir çakarım sana, gerçekten beni sinirlendirme artık daha. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Benim biraz kusura bakmayın tansiyonum düştü. <laughs> Biraz enerjim düşük olabilir. O yüzden dedim dur dip dip dur. Neyse şaka bir yana berbat bir şakaydı bu arada. Hala fikrimin arkasındayım ama teşekkür ederim geldiğin için. Böyle hastalığı olan insanlar varsa bunun ne kadar ciddi bir şey olduğunu da yazabilirsiniz. Belki okumak isteyen insanlar vardır diye düşünüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.